Bir buçuk saat mi yemek? kırk dakika bir, bir tane de otuz dakika.
Bir buçuk saat yapıyor.
Gelmiş. Çok iyi anladım. Eee! Oldum sana sabahın körü. En iyisi kalk yap elinin körü. Benim sahip olduğum bu içgörü.
Yeter be.
Aslında gelmem gerekiyordu sabahın dördü. Bu da olur sizden davulcunun Ramazan özürü.
Yandım. Dönüşüyor lazım. Patates adam oluyordu.
Yani.
Bekle bekle hiç bekle düşündüğünüz beklediğiniz gibi.
Something like a you got about something. Is that the sahur baby? I'm with you about feel. Jump jump stay up the hill. I got to feel something. Yeah.